Merhabalar, ben Zeynep. Ee, kimya öğrencisiyim. Ee, bu sene Engineering Society'nin yönetim kurulundayım.
Merhabalar herkese. Eren ben de. Boğaziçi Üniversitesi Mühendislik Kulübü'nde e, yönetim kurulu üyesiyim ben de bu sene. Birinci sınıf endüstri mühendisliği öğrencisiyim.
Ee, bugün e, Engineering Society Boğaziçi Üniversitesi Mühendislik Kulübü'nün e, tanıtımına başlamadan önce size ilk öncelikle birinci dönem e, gerçekleştirdiğimiz etkinliklerden bahsedeceğiz. Ama bunun için önce bir ekran paylaşımı yapmam gerekiyor. Ekranım gözüküyor mu? Ben şu an sizi göremiyorum.
Tamamdır, problem yok.
Tamamdır. Ee, öncelikle biz kimiz, projelerimiz ve etkinliğimiz e, sayılarla ENSO, referans ve sponsorluklarımızdan bahsederek devam edeceğiz. Öncelikle biz bin dokuz yüz on dört yılında Robert Koleji'nde Engineering Society olarak kurulduk. bin dokuz yüz seksen dokuzda da şimdiki ismimize kavuştuk. Ee, bu sene e, yüz yedinci yılımızı e, kutluyoruz ve Türkiye üzerindeki e, en eski ve en köklü e, öğrenci kariyer kulübü olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Ee, ayrıca size BEST'ten bahsetmek istiyorum. BEST bizim iki bin on dört yılında dahil olduğumuz e, Avrupa çapında e, bir öğrenci kuruluşu. Avrupa'daki S T E M öğrencilerini bir araya getirerek e, etkinlikler düzenliyor ve biz de BEST e, şey, ekibimizle bir arada bulunarak bu e, BEST alanındaki kariyerimizi ve e, statümüzü gün geçtikçe arttırmaya e, çalışıyoruz.
Ee, öncelikle birinci dönem etkinliklerimizden bahsedelim. Biz e, Kasım'da e, Management Study with Executives e, et, zirvemizi gerçekleştirdik. Bizim bu etkinlikteki ve bu zirvedeki amacımız açıkçası e, döneme çok hızlı bir giriş yapmak. Bu sene de yirmi dört sponsorla çok dolu dolu üç günlük bir etkinlik geçirdik. Gerek sponsorlarımız, gerek oturum sponsorlarımız, gerek de stand sponsorlarımız olsun her anlamda zengin ve bize e, gerçekten çok güzel bir tecrübe oldu. E, M S'de e, bir sonra da anlatacağımız Boğaziçi Mühendislik Zirvesi gibi dört farklı şekilde şirketler katılım gösterebiliyordu. Şirket sunumu, mülakat, case study veya stand olarak. Tabii ki de ağırlıklı olarak şirket sunumu e, slotlar aracılığıyla, standlarda e, stand sponsorları aracılığıyla oluyor. E, mülakat ve case study'ler etkinlik sırasından ziyade daha sonrasında e, şirket katılımcılarının e, isteklerine göre düzenlediğimiz paketler, e, sponsor paketleri üzerinden oluyor. Devam etmek istersek e, Aralık'ta da İş Dünyası Ödülleri'ni gerçekleştirdik. E, burada istiyorsa şey, Eren'e söz veriyorum.
Tabii. E, Boğaziçi İş Dünyası Ödülleri altı Aralık iki bin yirmi bir tarihinde gerçekleşti. E, sektörlerinden öncü şirketleri ağırladık biz Boğaziçi İş Dünyası Ödülleri'nde ve, e, ödüllerini teslim almaya da bu sektörlerden üst düzey şirketlerin üst düzey yöneticileri katıldı. E, bu sene Yılın İş İnsanı Ödülünü, e, Saran Grubun, e, Yönetim Kurulu Başkanı Saadettin Saran kazandı. Hayat Boyu Başarı Ödülünü de Hurşit Zorlu kazandı, Anadolu Grubu'nun, e, C E O'su. E, Papara'nın C M O'su Fırat Koç gibi isimleri ağırladık. Tapgıda'nın C E O'su Caner Dikici gibi isimleri ağırladık biz okulumuzda, Güney Kampüsümüzde. E, Boğaziçi İş Dünyası Ödülleri Türkiye'nin en prestijli kariyer kulübünün, e, verdiği, e, bir <clears throat> ödül etkinliği aslında. İş Dünyası Ödülleri bu sene de çok farklı sektörlerden şirketlerin katılımlarıyla gerçekleşti. Biraz aşağı kaydırırsan aslında, e, biraz daha geçen senelerde kimleri ağırladık okulumuzda, kimlere biz, e, ödüllerini takdim ettik onları görebiliriz. E, iki bin on dokuz yılında Ali Koç'u yılın iş insanı, e, yılın iş insanı ödülünü takdim etmiştik biz Ali Koç'a. E, ve kendisini okulumuzda ağırlama fırsatını elde etmiştik. Acun Al-, Acun Ilıcalı gibi isimler de, e, iki bin on sekiz yılında yine okulumuzda bulunmuşlardı. Geçtiğimiz sene iki bin yirmi yılında pandemi sebebiyle, e, Boğaziçi İş Dünyası Ödülleri'ni maalesef online şekilde düzenledik. Fakat yine, e, FIBA Holding'in Yönetim Kurulu Başkanı Murat Özyeğin gibi, e, isimler bizim Yılın İş İnsanı ödülümüze layık görüldü. Ve aynı şekilde Anadolu Grubu'nun Yönetim Kurulu Başkanı da Hurşit Zorlu, şey, özür diliyorum, Tuncay Özilhan da, e, Hayat Boyu Başarı Ödülü'ne layık görülmüştü geçen yıl. E, devam edebiliriz Zeynep istersen.
Ee, ben de savunma sanayi zirvemizle devam edeyim. Ee, bu sene üçüncüsünü düzenledik açıkçası. Ee, bu bizim diğer zirvelerimiz olanla biraz daha e, belli sektöre yönelik, savunma sanayi sektörüne yönelik düzenlediğimiz ve e, belli kitlemizin olduğu bir e, zirvemiz. E, bu sene de e, hakkıyla gerçekleştirdik diyebilirim. E, biz geçen sene maalesef bunu online gerçekleştirmek zorunda kalmıştık. E, yüz yüze olmanın şöyle haklı gururunu yaşıyoruz. E, tabii ki de savunma sanayi şirketlerinin birbirinden benzersiz standları oluyor. E, bu sene de T Y, Havelsan ve işte birbirinden benzersiz e, Roketsan, e, Otokar yine bizlerle oldu. E, uçuş simülasyonu gibi çok farklı ve interaktif standlarıyla açıkçası etkinliğimizi zenginleştirdik diyebilirim. E, diğer etkinliklere oranla tabii ki de savunma sanayi alanında olduğu için mühendislik fakültesi öğrencilerimiz biraz daha ağırlıklı, ağırlıklı oluyor ama e, Türkiye'nin de öncü olduğu bir sektör olduğundan dolayı e, öğrenci katılımcılarımız, e, şirket katılımcılarımıza aklındaki tüm soruları sorarak e, bir miktar olsun meraklarını gidermiş oldular ve bu sektördeki e, gelişmelerden haberdar oldular diyebilirim. E, şimdi Eren devam et. Eren, sana sözü devrediyorum.
Tabii. Aslında Boğaziçi Mühendislik Zirvesi bizim e, en yakın etkinliklerden, etkinliklerimizden bir tanesi. on beş, on altı, on yedi Nisan tarihlerinde gerçekleştireceğiz Boğaziçi Mühendislik Zirvemizi. E, yine okulumuzda hibrit bir şekilde gerçekleştireceğiz Güney Kampüsümüzde. Boğaziçi Mühendislik, Boğaziçi Mühendislik Zirvesi de e, diğer mühendis, diğer zirvelerimiz gibi aslında çok önemli bir zirve bizim için. Hatta e, yılın son kapanış zirvesi olduğu için e, bizim için ayrı bir e, öneme sahip Boğaziçi Mühendislik Zirvesi. Ee, geçtiğimiz senelerde birçok şirketle çalıştık, birçok e, referansımız gelişti bu şekilde. Bu sene de aslında yaklaşık yirmi beş otuz şirketle e, devasa bir zirve gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. E, şu an sponsorlarımız belli. Sponsorlarımız e, Instagram sayfalarımızdan, LinkedIn sayfalarımızdan, Facebook sayfalarımızdan paylaşılıyor zaten. E, et Boğun Mühendislik Zirvesi adresinden Instagram sayfamıza ulaşıp e, sponsorlarımızı görebilir veya yapacağımız sürpriz çekiliş, çekilişleri takip edebilirsiniz. Ee, bir göz atmanızı öneririm ben Boğaziçi Mühendislik Zirvesi Instagram hesabımıza. Ee, yaklaşık iki hafta kaldı bu etkinliğimize ve katılımcı olacak herkesi bekliyoruz aslında. Ee, biraz aşağı inebilirsek Zeynep. Yine burada e, şirketlerin nasıl katılabileceğini ve e, öğrencilerin, mezunların bu şirketlerden nasıl yararlanabileceğini e, anlatabilirim. E, M S'de olduğu gibi, S S Z'de olduğu gibi aslında şirketler e, sunumlarını yaparak öğrencileri iş hayatına hazırlama şansı elde ediyorlar. Mülakat simülasyonlarımız oluyor. Mülakat simülasyonlarıyla şirketler ve öğrenciler e, bir araya gelip aslında biraz daha birbirini tanıma fırsatı buluyorlar. E, bu şekilde hem öğrenciler için daha iş hayatına atılmadan önemli bir e, adım oluyor ve kendilerini hazırlayabiliyorlar aslında. Case study veya Türkçe ismiyle vaka analizi çalışmalarıyla öğrenciler analitik düşünme becerilerini geliştirebilir. E, daha hızlı aksiyon alma, e, becerilerini geliştirebiliyorlar. Standlar aracılığıyla da ş-, şirketleri daha iyi tanıyabil-, tanıyabiliyor öğrenciler. Ki, e, Zeynep'in S S'de de bahsettiği gibi çok interaktif standlarla, e, daha önce hiç karşılaşmadığınız veya bir daha karşılaşma fırsatınızın düşük olduğu, e, ilginç, e, teknolojik gelişmelerle, e, bir araya gelebiliyorsunuz. E, bir devam edebiliriz şu an Zeynep.
İ P E C, e, bu çok yakın bir zamanda, bir iki hafta önce gerçekleştirdik. İ P E C bizim e, sunumun başında bahsettiğimiz BEST, e, yani Avrupa'daki kolumuzla birlikte gerçekleştirdiğimiz çok önemli bir etkinliğimiz. İ P E C e, en basitinde e, case study şey, e, case study'ler üzerinden ilerliyor. E, belli öğrenci grupları oluyor. Yani zirveden zirvelerden ziyade biraz daha katılımcı profili ve hedeflediğimiz kitle üçüncü, dördüncü sınıf e, mühendislik öğrencileri oluyor. E, local, regional ve final olmak üzere üç bölümden oluşuyor. E, geçen sene de e, maalesef online olduğu için e, final e, ayağı İtalya'da hibrit olarak gerçekleşmişti. Bu sene biz de lokal e, kısmını kendi okulumuzda ve farklı mühendislik sınıflarında e, iki gün devam ettirdikten sonra katılımcılarımıza ve takdim ettiğimiz ödüller ve ödül sponsorlarımız aracılığıyla bu sene de başarılı bir şekilde lokal ayağını geliştirmiş bulduk. E, şimdi size biraz İ K M S'ten bahsedelim. İ K M S e, açıkçası bizim göz bebeğimiz. E, bu sene yirmi altıncısını düzenleyeceğiz. E, İ K M S bir öğrenci kulübü tarafından e, düzenlenen e, ilk uluslararası mühendislik yarışması. E, İ K M S'te bizim e, hedefimiz e, yani ENSO'yu yalnızca lokal olarak değil de uluslararası bir yapı, e, uluslararası bir ayağa taşıyarak e, statümüzü arttırmak, e, ismimizi oralarda duyurmak. Ama tabii ki de bu İ K M S nasıl gerçekleşiyor diye merak edeceksiniz. İ K M S çok farklı kıta, e, her kıtadan, çok farklı ülkelerden belli öğrenci gruplarını alarak, e, tabii başvurular sonucunda, elenenler sonucu insanlar e, belirlenen kategoriye göre, belirlenen konsepte göre e, kendi projeleriyle başvuruyorlar ve bizim İ K M S'in de çok önemli bir kısmını oluşturan akademik kadromuz, e, kendi hocalarımız bu projeleri eledikten sonra İ K M S'e katılmaya hak kazanıyorlar. E, biz katılan katılımcı, e, tüm katılımcılarımızı İstanbul'da belirlediğimiz bir yerde beş gün boyunca ne bir su ne de bir konaklama, hiçbir ücret, e, uçuş ücreti hariç hiçbir şekilde ücret ödetmeden e, burada ağırlıyoruz. E, Bu sene de bu sene de on altı Mayıs, on on altı Mayıs'ta gerçekleştireceğiz. Geçen senelerdeki e, sponsorlarımız ve referanslarımız da burada yer almakta. E, şöyle, İ K M S yalnızca bir akademik bir e, yarışma olmandan ziyade amacımız e, dediğimiz gibi tarih gezileriyle Türk kültürünü tanıtmak ve e, kültürel bir ortam yaratmak. E, katılımcı profilimiz her kıtadan daha çok ağır, şey, ağırlıklı Avrupa olmak üzere gerçekleşiyor her sene. Ee, Engineering yüz on bir'dan da kısa bahsedeyim. Engineering yüz on bir e, bizim yılbaşında gerçekleştirdiğimiz küçük bir etkinliğimiz aslında. Ee, sadece Boğaziçi öğrencilerine açık bir etkinlik. Sonuçta bu e, öğrencilere, mühendislik öğrencilerini mühendislik fakültesindeki akademisyenlerle tanıştırıp e, kafalarındaki o yeni yıl heyecanını ve yeni yıl endişelerini azaltmak amacıyla bir, bir, bir nevi de kendi fakültelerini ve okullarını öğrenmek amacıyla e, öğrencilerle akademisyenlerimizi buluşturduğumuz bir atmosfer. E, P N R Days bizim diğer kariyer kulüpleriyle birlikte düzenlediğimiz bir etkinliğimiz. E, o da yakında gerçekleşecek. E, bu devam ediyorum. Engineering Days de bizim e, çok eskiden beri düzenlediğimiz şirket gezilerimiz. E, bu sene de Watsons olmak üzere belli şirketlere gezip insanların ve kendi öğrencilerimizin ileride çalışmak istediği büyük şirketleri sadece uzaktan değil de fabrika ve çalışma ortamında da görme ve onların atmosferlerini alma şans tanımak istiyoruz açıkçası. Ee, Eren, Special Events'te sana sözü devredelim.
Tabii Special Events'te e, şirketlerin tamamen taleplerine göre hazırladığımız, öğrencilerin de bu etkinliklerden yararlanabileceği şekilde düzenlenmiş e, özel etkinlikler oluyor genel olarak. E, adı üstünde zaten. E, geçtiğimiz senelerde yine birçok mülakat simülasyonu, vaka analizi çalışması veya şirket gezisi adı altında e, Special Events'ler düzenledik. Hem öğrencilerin e, yararına oldu hem de şirketlerin yararına oldu. E, ilerleyebiliriz istersen. Biraz daha aşağı inelim. Bunlar da geçtiğimiz senelerden düzenlemiş olduğumuz etkinliklerden kareler. Ee, birlikte gerçekten hem çok eğleniyoruz hem de çok güzel işler başarıyoruz. Biz ENSO ailesi olarak, Boğaziçi Üniversitesi Mühendislik Kulübü olarak. E, bu düzenlediğimiz etkinliklerden gerçekten gurur duyuyoruz. Çünkü e, üniversite hayatımızda gerçekten e, daha önce yapmadığımız veya belki de ileride yapamayacağımız şeyleri hayata geçirme fırsatını elde ediyoruz.
Son bir, e, sayılarla ENSO'ya değinelim. Biz, e, sene içerisindeki etkinliklerimizden iki bin beş yüzden, e, fazla katılımcı barındırıyoruz. Yaklaşık elli beş şirketle partnerlik yapıyoruz bu süreçte yıl boyunca ortalama olarak. E, birçok aktif üyemiz oluyor, birçok kulüp toplantısı gerçekleştiriyoruz. Uluslararası etkinliklerimiz başta olmak üzere, e, seminerler, şirket gezileri, e, zirveler düzenliyoruz. Son olarak özetlemek gerekirse. E, birlikte gerçekten çok güzel işler başarıyoruz. Son olarak refer-, referans ve sponsorlarımız kısmına değinmek istiyoruz biz. Gerçekten, e, bin dokuz yüz on dört yılında kurularak Türkiye'nin en eski ve en köklü ka-, öğrenci kariyer kulübü olarak birçok şirketle, e, birçok farklı organizasyonla işbirliği gerçekleştiriyoruz. E, ve gerçekten bundan da gurur duyuyoruz. Bundan sonrasında, e, soruları aslında soru cevap şeklinde ilerleyebiliriz dilerseniz.
Hı hı. Ee,
Birinci soru, e, kulüp çalışmalarının eğitim hayatınızdaki yeri ve etkisi nedir şeklinde gelişmiş. Zeynep, istersen sen başla.
tamamdır. Şöyle ki, e, bizim yaşımızdaki herkes şu an, e, bir ipin ucundan tutmak istiyorlar ve bu mesela günümüzde ekonomisi ve günümüz şartlarından dolayı herkes bir yere savruluyor ve, e, planlı kariyer çalışmasına belli bir şekilde başlayamıyor veya, e, iş hayatı, ileride atılmak istediği iş hayatı konusunda öğreneceklerini ö-, çok geç öğreniyor diyebilirim. E, kulüp çalışmalarının eğitim hayatımızdaki yeri ve etkisi, e, şöyle, e, öncelikle kulüp çalışmasında veya herhangi bir etkinlik veya etkinlik sırası veya etkinlik öncesi küçük bir krizde kesinlikle sizin kriz ölçme ve analitik düşünme yeteneğiniz kesinlikle artıyor diyebilirim. Ee, hani sadece derslere çalışarak belli ana, e, sadece belli alanda beyin gelişiminizi ve düşünce tarzını geliştirebiliyorsunuz. Ama burada, e, karşınıza tamamen, e, alanında uzman olmadığınız herhangi bir konuda bile hani krizi, krizi çözmeniz ve problemi çözmeniz gibi bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Bunda da maalesef ki çözmekten başka bir çareniz kalmıyor. Ve bu, e, hem özgüven olarak hani herhangi bir hayatta mesela ileride de ben inanıyorum ki, e, belli bir bilgi birikiminden ziyade, e, yaşamımız, karşımıza çıkacak sorunlara, e, aldığımız aksiyon hızına bağlı olarak hayatımız devam edecek ve bundan çok büyük bir katkısı olduğunu ve kulübe giren Zeynep'le çıkan Zeynep'in bir olmadığını söylemek isterim. E, dilersen so-, ikinci soruyu sen cevapla.
Tabii, e, ikinci soruya geçmeden önce aslında ben de birinci soruya şöyle bir ekleme yapabilirim. E, Kulüp, kulüp aktiviteleri, kulüp çalışmaları gerçekten hayatınızda, eee, büyük bir yer kaplıyor. Büyük bir, eee, meşguliyet ve aslında sorumluluk yüklüyor size. Ama siz eğer bu sorumluluğu ve bu meşguliyeti iyi yerlere, iyi bir şekilde değerlendirebilirsiniz ve bunu iyi yönetebilirsiniz aslında, gerçekten üniversite hayatınızda ve üniversite hayatınızdan sonra iş hayatınızda, eee, zamanı yönetme konusunda çok büyük bir adım atmış olur, olursunuz. En azından ben böyle düşünüyorum. Çünkü bunları bir arada götürmek gerçekten zor ve bunları bir arada götürmeyi bir şekilde başarıyorsak, bir şekilde başarıyorsanız gerçekten, eee, çok rahat ediyorsunuz bir yerde. Üniversite hayatınızda ve üniversite hayatınızdan sonra da çok rahat edeceğinizi düşünüyorum ben. Birinci soruya öyle bir ekleme yapmak istedim. İkinci soruya geçmek gerekirse kulüp aktiviteleri staj bulma sürecinize ne gibi katkılar sağlıyor dem-, denmiş. Şöyle, kulüp içerisinde, e, gerek bir kulübe üye olun, gerek bir kulüpte biraz daha ilerleyip yönetim kurulu üyesi olun. Şirketlerle ve köklü şirketlerle daha doğrusu iletişime geçme fırsatınız oluyor. O şirketlerden gerçekten kontaklara sahip oluyorsunuz. Ve bu kontak, kontaklar sadece mail üzerinden kalmıyor. Yani dediğim, dediğimiz gibi örnek, örnek vermek gerekirse Boğaziçi İş Dünyası Ödülleri'nde, e, Management Study with Executives'de gerçekten daha önce mailleşmiş olduğunuz, daha önce mail üzerinden iletişime geçmiş olduğunuz şirket yöneticileriyle yüz yüze birebir de konuşma fırsatı yakalıyorsunuz. Ve ilişkilerinizi aslında, e, daha farklı şekilde ev-, da, ilişkiler daha fazla farklı şekilde evriliyor diyebilirim ben. E, bu şekilde de aslında birçok farklı şirketten birçok önemli, e, iletişime sahip oluyorsunuz. Ve bu iletişimi de, e, doğru değerlendirebilirseniz staj bulma sürecinizde daha rahat edebilirsiniz. Ki ben daha önce birinci sınıf olmama rağmen birçok, e, staj dönüşü aldım aslında. E, staj yapmak istersen her zaman kapılarımız açık, her zaman, e, bize mail üzerinden ulaşabilirsin gibi, e, teklifler de aldım. E, birinci sınıf olmama rağmen. E, ben aslında bu ikinci soruya böyle cevap verebilirim.
Ee, üçüncü soruda da şöyle bir soru iletilmiş. Kulüp etkinliklerinize dışarıdan katılım sağlayabilir miyim? Tabii ki de tüm zirvelerimiz, e, şey Engineering yüz bir dışında tüm etkinliklerimiz e, Boğaziçi öğrencilerinin dışında tüm öğrencilerimize açık. E, herhangi bir şekilde önümüzdeki Boğaziçi Mühendislik Zirvesi'ne de katılmak isterseniz Eren'in bahsettiği Instagram ve gerekli iletişim hesaplarından bakıp e, bizle birlikte olabilirsiniz. E, soru dört. Sen bak istiyorsan.
Tabii. Mezun olduktan sonra da kulüp yönetimi ve etkinlik organizasyonları ile ilişkiniz oluyor mu? E, tabii ki de oluyor. Çünkü burada sadece bir iş yapmıyoruz aslında. Burada duygusal bir bağ geliştiriyoruz kulüple, buradaki arkadaşlarımızla. E, bu duygusal bağ da, e, hiçbir zaman kırılmıyor açıkçası. Bunun kırılması da çok zor zaten. Mezun olduktan sonra veya kulüp, e, kulüpten de ayrıldıktan sonra, üniversiteye devam ettikten sonra, e, sürekli bir ilişkimiz oluyor. Yapılan etkinliklere katılıyoruz veya, e, bir etkinlik yoksa da genellikle telefondan, e, aranıyorsun bir şekilde ve davet ediliyorsun. Haberin oluyor ve çağrılıyorsun aslında. E, bu çok önemli. Bizim bundan yaklaşık elli altmış yıl önce kulüpten mezun olmuş ve okuldan mezun olmuş, e, kulüpte de görev almış insanlara ulaşma şansımız oluyor. E, bizden yaklaşık elli altmış yıl önce bizim yol, yolumuzdan geçmiş, şu an yaptığımız şeyleri yapmış, e, bir insanla tanışmak, onlarla konuşmak gerçekten çok keyifli ve çok şaşırtıcı oluyor açıkçası. E, dediğimiz gibi aslında biz, biz burada duygusal bir bağ geliştiriyoruz. Biz burada gerçekten çok önemli bir arkadaşlık inşa ediyoruz. E, ve bunu da aslında hiçbir zaman bırakmıyoruz. Bu yüzden de sorunun cevabı etkinlik ve organizasyonlarla ilişkimiz oluyor.
Eee, kulüp üyeliğiniz boyunca büyük firmalarla etkileşiminiz oluyor mu? Oluyorsa bu etkileşimler devam ediyor mu? Şöyle, kulüp üyeliğimiz boyunca mesela benim bu kulüpte ikinci senem. Eee, üyeliğim zamanında çok farklı, çok büyük firmalarla iletişimde bulunduk. Eee, şu anda da en basitinden büyük firma deyince aklıma direkt Sabancı geliyor aklıma açıkçası. Zaten e, Boğaziçi Mühendislik Zirvesi ana sponsoru olarak da Sabancı Holding bizimle birlikte olacak. Eee, onun dışında oluyorsa bu etkileşimler devam ediyor mu? Şöyle, zaten e, kulüp işleri bir yandan sizin yaptığınız işler e, sizin e, C V'nizi herhangi bir title oluşturmaktan ziyade sizde etkinliğinize katılan firmalar sizde bir beklentide olunuyor. Belli bir katılımcı ve hani belli bir normal beklentiler oluyor. Ve siz karşı tarafı tabii ki de memnun edebildiyseniz veya beklentilerini karşılayabildiyseniz e, o karşı tarafın size büyük firma olsun, küçük firma olsun tabii ki de fark etmez, size olan bir güveni oluyor. Ve bu açıkçası kariyer kulüplerinde yani C V'nin amacı aslında bir referans göstermektir. Zaten siz bu güveni yakaladıktan sonra o kadar uğraştığınız referansı çok basit bir şekilde hani yakalamış oluyorsunuz. Önemli olan şunu yap, gösterebilmek açıkçası. Hani e, bir iş yaparken onu e, o iş sırasındaki disiplininiz, özveriniz ve karşı tarafı ne kadar önemsediğinizi gösterdiğinizde zaten e, etkileşiminiz e, diliyorsunuz üyelik zamanında, diliyorsanız da şeyde mezun olunca çok bir şekilde devam edebilir. E, küçük bir bilgi vermektense e, bizim şu an yakında gerçekleştirdiğimiz e, eBay, İBEK'te görev alan bir üyemiz şu an e, Pınar'ın e, kampüs temsilcisi, genel menajeri olarak çalışıyor. Bu tamamen karşı tarafla olan ilişkine yönelik bir şey. E, veya bizden herhangi bir şekilde Shell'den bir telefon gelip işte uzun dönemli staj arıyoruz, işte hani ENSO'dan olursa güzel olur, hani sizden çok memnun, sizin aralarımız çok iyi gibi bir herhangi bir şekilde bir telefon alabilirsiniz açıkçası. Ee, sanırım sorular bu kadar.
Tabii ben, e, ben de bu beşinci soruya eklemeler yapmak istiyorum biraz.
Ay, tabii ki.
E, gerçekten Ben kulübe girmeden önce böyle böyle etkileşimleri beklemiyordum açıkçası. Bunları en azından hiç hayal etmemiştim. Eee, kulübe girerken beklediğinizle kulüpte gördüğünüz aslında çok farklı oluyor. Bu kulübe girdiğiniz zaman ana sponsorluk görüşmesinden tutun da, eee, platin sponsor görüşmesine kadar veya yurt dışındaki katılımcılarla etkileşime ge- geçmekten tutun, eee, burada bir krizi yönetmeye kadar birçok alanda, eee, birçok konuda kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Eee, bu soru özelinde şirketlerle kurduğunuz etkileşimleri aslında devam ettiriyorsunuz. Çünkü biz kendi aramızda konuşurken bile, eee, şirketlerden etkileşime geçtiğimiz ins- insanların isimleriyle, eee, kendi aramızda konuşuyoruz. Yani şunu demek istiyorum açıkçası. Şirketten gerçekten, eee, büyük şirketlerden gerçekten ta- yöneticileri tanıyorsunuz ve aynı şekilde, eee, kendinizi yöneticilere tanıtmış oluyorsunuz. Onlar da sizlerle, eee, bir mail üzerinden iletişime geçiyor. Eee, onlar da sizleri, eee, tanımış oluyor açıkçası. Ya ben en güzel örneği aslında şöyle verebilirim sanırım. Bundan yaklaşık dokuz ay önce, eee, mailleşmiş olduğum, eee, bir şirket yöneticisiyle yaklaşık bir on on beş gün önce tekrardan mailleştim ve gerçekten, eee, konuştuğumuz şeyler biliniyor, konuştuğumuz şeyler gerçekten hatırlanıyor ve sizleri de şirket yöneticileri tanımış oluyor aslında. E, bu çok önemli bir şey bence. E, bundan yaklaşık üç dört sene sonra mezun olunca, e, gerçekten kendinize iyi bir network geliştirmiş oluyorsunuz. İyi bir net, iyi bir network katıyorsunuz ve kulüp hayatınız boyunca yapabileceğiniz en önemli şey de bu bence. Son, son soruymuş. E, ben burada bizi dinlediğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum. Bize zaman ayırdığınız için. Umarım sizlere, e, iyi bir sunum yapmışızdır. Sizleri memnun edebilmişizdir. Ben kendi adıma çok teşekkür ederim izlediğiniz için.
Ee, teşekkür ederiz. Gerçekten çok keyifli bir yayındı ve çok keyifli, çok güzel sorular aldık. Umarım cevaplayabilmişizdir. Ee, ileriki, <laughs> e, ileriki etkinliklerimizde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.